En son ne zaman ağladın ve neden?
En son ne zaman ağladım? üç ay önce falan ağladım. Kızım yüzünden.
Hayatındaki en büyük korkun nedir ve bu korku seni nasıl etkiliyor?
Hayatımdaki en büyük korkum hmm, trafik kazası geçirmek. Şu an beni etkilemiyor çünkü ehliyetim yok. <laughs>
Düet teklifini reddeden biri oldu mu? Olduysa kim? Düet yaptığın için pişman olduğun birisi var mı? Varsa kim? Hayatında hiç üç yüz bin T L'den daha fazla sahne ücreti aldın mı? Almadıysan en fazla ne kadar aldın?
Almadım. En fazla yüz elli falan aldım ya.
Biraz ütopik düşünelim. Şu an tüm gönderme yaptığın sanatçılar karşında duruyor. İlk hangi sanatçıya ne söylemek isterdin?
Hmm, tüm gönderme yaptıklarım. <clears throat> Yani herhalde cezaya derdim ya. Niye böyle yaptın abi derdim. <laughs>
Eski Batarya ekibinden hangi isimlerle şu anda iletişimin var?
Hepsiyle.
Freestyle King yarışmasında ezber yaptığın söyleniyor. Hiç ezber yaptın mı?
Hayır. Keşke yapsaydım. <laughs>
Birbiriyle aynı şarkılar yaptığını ve müzikal olarak eski kaldığını düşünüyor musun?
Evet. <laughs> Düşünüyorum aynen.
Influencer albümüne ait turnenin konseri iptal oldu ve hayranlarına, dinleyicilerine küfrettin. Bunun için pişman mısın, aynı düşüncede misin?
Bir tane değil, dört beş tanesi bir anda iptal oldu. Ee, Evet, aynı düşüncedeyim. Yani yeniden böyle bir e, psikolojik bunalıma girsem yine aynı tepkiyi verirdim herhalde.
Mod ile yaşanan olaylarda Mod'a beş kişi saldırdığınız doğru mu?
<laughs> Açıklayayım. Bir kişi ben saldırdım. Önce zaten ben saldırdım. Daha sonra diğerleri ayırmak için e, müdahale yaptı.
Disleştiğin kişiler arasında seni en çok zorlayan kişi kimdi?
Ha, kimse tabii ki.
Motive'nin sana karşı attığı Trash isimli disine korktuğun için mi karşılık vermedin?
<laughs> Evet. <laughs>
Spotify'a sitem edip göndermeler yapıyordun. Fakat geçtiğimiz günlerde Kirpi isimli şarkınla Knockout listesinin kapağı oldun. Spotify'a karşı tutumun değişti mi? Halen adaletsiz bir politika izlediklerini düşünüyor musun?
Benim Spotify'la bir derdim yoktu. Spotify'a girmeye çalışıp giremeyenlerle derdim vardı. Ben de zaten girebilen bir isim olduğum için e, Spotify'la herhangi bir mevzu olmadan bitmiş oldu.
Sevmediğin üç tane Türk rapçi sayar mısın?
Sevmediğim üç tane Türk rapçi sayarım. <clears throat> Aa, Ceza Sagopa Fuat diyormuşum. <laughs> Yani şey, bu yeni çıkanlardan Kill Loki diye bir tane eleman var, onu sevmiyorum. Ee, Era yedi Capone diye bir e, lavuk var, onu sevmiyorum. Bir de Ati iki dört ikiyi sevmiyorum yani.
Seni sevmediklerini düşündüğün üç rapçi sayar mısın?
Herkes. <laughs>
Ceza ile sosyal medya üzerinden karşılıklı göndermelerde bulunmuştunuz. Ceza'nın iddia ettiği gibi gereksiz alınganlık yaptığını düşünüyor musun?
Hayır, e, gerekli sitem ettiğimi düşünüyorum açıkçası.
O Ses Türkiye yarışmasında s**mişim popçu takları şeklinde olan ha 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 şarkına ait sözü geçmişim popçu kankamları şeklinde seslendirmiştin. Böyle bir söz yazmışken popçu jürilerin karşısına çıktığın için pişman mısın?
No, değilim. Ne deseydim ya, içinizden geçtim amına koyayım mı deseydim.
Vio hakkında söylediklerin için pişman mısın? İnsanların iddia ettiği gibi prim için mi yaptın?
Prim için böyle bir şey yapılmaz, ben e, söylediklerimin arkasındayım.
Khontkar seni sahnesinde freestyle battle yapmak için çağırdı. Korktuğun için mi gitmedin?
<laughs> Haberim yok yani, herhangi bir konserini takip etmiyorum ama Khontkara bu zevki tattırmak istemediğim için gitmedim.
Sevdiklerin için bugüne kadar yaptığın en büyük fedakarlık nedir? Bu fedakarlığı anlatır mısın?
Onlardan ayrı kalmak.
Türkiye'den bir rapçinin iyi bir özelliğini kendine alacak olsan hangi özelliğini alırdın?
Türkiye'den bir rapçinin özelliğini alacak olsam Baneba'nın e, kelimelerle oynama özelliğini e, almak isterdim, bir tutam. Küçük.
Hiç düet şarkı sattın mı?
Yes, sattım. Ses kartına sattım hem de. Paraya değil. <laughs>
Aşkı tek bir cümleyle tanımla.
Ah yeah. Aşk e, tek bir cümle olmuyor ama. One shot. One opportunity. Since everything you ever want. <laughs>
Ev kiranı söyleyebilir misin?
Kira değil baba. Kendimizin de. Miras. <laughs>
Hayatında sana travma yaşatan biri oldu mu? Olduysa kim?
Of, oldu. Ee, söyleyemem bunu çünkü böyle davalarına falan çıktık da e, o kim olduğunu biliyor. Radan, ran, radan, dan, dan.
Tepki, Motive'nin Trash isimli diss şarkısında senin hayranlarından gelen yorumları sildiğini söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Başka ne yapacaktı ki? Öyle olması lazımdı yani. Doğru tektir. Yapacak bir şey yok.